Arkadaşlar herkese selam. Bugün bilgisayarımızın test videosunu çekiyoruz. Hani öyle birincilik falan peşinde koşmayacağız. Sadece bilgisayarı deneyeceğiz. Bilgisayarın test videosunu çekeceğiz. İsterseniz ayaküstü bir bilgisayarın özelliklerinden ben size bahsedeyim. AMD Ryzen 9 5900X var. Ekran kartı olarak 3060, RAM olarak 32 GB RAM var. Anakartta Asus ROG Strix B550X anakartımız. Şimdi ekiple beraber oyuna başladık. İnşallah güzel bir video olur.
Nova mı?
Hepinize iyi seyirler şimdiden.
Arkadaşlar ben Name.
Hadi bakalım beyler, başlayalım.
Abi Zarki'ye gidelim ya.
Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Name.
<laughs> Barış. <laughs>
<laughs>
Hadi bakın. Hadi bakalım test videosu nasıl olacak? YouTube'a giriş test videomuz.
Hadi bakalım. Abi sen biraz geri dur da biz önden dalalım.
Ya fark etmez.
Gelmesin.
Aradan kill alın da o zaman şey
Baran gene
Oğlum bunlar ne
yapalım.
bozacak gibi oyunu.
oldu bu? Ben sayamadım ya. Vallahi.
Yalnız ben gaza geldim.
One Man Squad'çı çok.
Bunları bana bırakın.
Kaç kişi? O solda 3 kişi var.
Bak. 4, 5, 6 abi.
Tepeden bir kişi iniyor.
6'dan sonra bende yok.
Hemen mavileri atalım.
Ben gaza geldim mi tamamdır ya.
Abi Kıbrıs kuşatması gibi her yerden paraşüt var.
<laughs>
Baran.
Sağımıza bir kişi atladı.
Ne?
Evet şu an vuruluyorum.
Dostlar bakalım ilk videomuz, test videomuz daha doğrusu nasıl olacak? Şimdi bakıyoruz.
Aa bak A'da
Sağda iki kişi var.
Watch out!
adamlar burada bana bakıyor. Ona bir sallasanıza ya.
O benim önüme çıktı adam.
Abi silahım yok. Enesim yükseldi, Allah kahretsin.
Abi onlarda da silah yok herhalde ha.
Silah koymayı unutmuşlar.
Abi burada da silah yok.
Var galiba.
Akrep buldum ben.
Abi pompalı buldum gidiyorum ya.
Ha vursana. Oo onlar Uzi bulmuş.
Vallahi ben pompalı buldum. Yürüyorum.
Haşin erkekler ha. Emre solunda.
Dur abi dur dur dur, sakin ol.
Aldım ben. Bir kişi.
Gitti.
Önümüzdekini alın, önümüzdekini. Tamam.
Bunu da aldım.
Var mı onda silah?
Yok kanka. Bakıyorum. Şuradakini de aldık mı tamamdır.
Dur. Ben buna bir yumruk atayım. Elini yüzüne. Yumrukladım. Bana yumruk atma.
Tamamdır. Silah var mı burada?
Silah bulamayan var mı?
Kanka bende akrep var.
Yok abi.
Ben de bulamadım da.
I
Tabancayla
Aa burada M16A4 var.
got supplies.
M16 bıraktım. Krallar M16 bıraktım.
Bıraktım 60 mermiyle.
M16A4 severiz. Dur geliyorum.
Kar 98 de var da yani şimdi kullanılmaz.
I got supplies.
Barancığım ileriye mavi at.
Ha.
Eldeki ne kadar
Dur yakın oynayak dur.
İleriye mavi at, arkandayım.
mavi varsa atın. M4 buldum ben, tamam.
Sağ evde var ha, dikkat edin. Sağ evde bakıyor.
Adam üstte.
Sağ evde VSS var.
Tepede abi, tepede.
Aa adam beni görüyor ya.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Selamun aleyküm.
Barış tam önüne çıkacak.
Aldım.
Helal. Bana nereden sıkıyorsun? Evet, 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 evet.
Sakin abi.
Hadi göster.
Gidiyorum önden. Gidiyorum önden.
Göster bebeğim. Buradaydı.
1 7 2 7. Helal.
Finish. Arka arka arka.
O da düştü.
Arka sıktı bana.
Arka geldi.
Arkadan bir kişi ben aldım.
Geldiğimiz yön. Geldi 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 geldi.
Geldiğimiz yön mü? Tamam. Bakalım.
Sağda önüme çıkacak.
Öldü. Aldık onu da. Burada bir kişi bayıltmıştım.
Helal.
Nereye gitti lan o? Buradaymış.
Abi videoda mısın sen?
Aynen, şu anda videodayım. Hadi bakalım.
Sen her zaman video açarım abi.
Gaza geldim de.
Ev kaldı ya. Evde hala adamlar var galiba. Ben sarmaya gitti o. Ben
Marked a
Bırak.
Baran'a gideceğim.
location. Marked a location.
Of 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 of.
Watch out!
Beni de
Abi
Bak adam önünde Uğur
bayılttı.
sinek vuruyor beni ya.
abi.
Ne?
Lan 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 lan.
Bak adam arkası sana dönük Uğur abi.
Watch out! Watch out!
Bak işaret atıyorum bak.
Watch out! Watch out!
Baran beni kaldırabilecek misin?
Helal.
Heh.
Tam arkandayım. Oo, benim canım bayağı gidiyor.
Kaldırırım abi, bekle.
Baran gel gel, benim canım hemen gidiyor.
Neredesin? Geldim geldim geldim.
Çok hızlı gidiyor.
Bastı.
Watch out! Watch out!
Abi kaldırıyorum ben.
Bir saniye. Of, işlemedi. Geldiler gel.
Soldan geliyor, sola bak. Adamsın.
Baran dayanaz.
Oo gidiyor, benim canım gidiyor.
Kaldır abi. Kaldır abi sen.
Geliyorum geliyorum.
Adam geldi. Son bir kişileri.
Abi.
Helal. Helal Baran. Bakalım burada.
Helal Uğur abi. İyi aldın o adam.
Aha. Sol var, sol var. Bot geldi. Soldan bot geldi.
Takılmalar bir de olmasa güzel olacak.
Galiba temiz buraya.
Arkadaşlar lütfen videoyu izleyip beğenmeyi unutmayalım.
Önümüzde adam.
Gördüm. Güzel.
Araba var, arabayla gidelim.
İyi, buradan iyi çıktık.
556 silah gören var mı ya?
Şimdi kalsın.
Aynen buradan bayağı temizledik ya.
Buradan güzel çıktık ya. 36 kişi kaldı.
4x isteyen var mı?
Ben alırım.
Attım kral.
Aldım.
Getir küçük enişteyi Baran.
Hadi bakalım.
Dur binemedim. Ay bir bas. Gidelim.
Vereyim mi arabayı Emre abi sana?
Yok yok, arabayı verme bana ya. Sen sür. Militariye gitsek mi ki, adam var mıdır?
Ben bir Red Bull içeyim.
Şu arabaya bakalım, bunun benzini de az.
Militere yakın geç. Red Bull isteyen var mı ya?
Abi Monster varsa alırım.
Arkamıza adam iniyor. Önümüzde adam indi.
O iki tane.
Yok lan drop mu?
Yo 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 yo.
İki tane drop mu?
Drop mu?
Drop drop aynen.
Adam indi diyor çocuk. Ben de ne diyor?
Denize.
Oo, iki tane drop ya. İki tane atmış.
Hadi bakalım.
Şimdi inşallah karışıktır.
Dostlarım bundan sonrasında PUBG Mobile videolarını kanalımda hep göreceksiniz. Bundan sonrasında dediğimiz gibi 18. sezon itibariyle Fatih'e kadar çıkmaya çalışacağız. Elimizden ne geldiyse size güzel videolar çıkartmaya çalışacağız.
Aha fişek atmışlar.
Burada genelde olacak kişiler Barış, Baran ve benim çocukluk arkadaşım, kardeşim Uğur.
<laughs>
Bakalım nasıl videolar çıkacak. Bak az geride duralım, mavileri atalım, öyle basalım.
Tamam, fişek var orada da.
Başarılar dileriz.
Bu önümüzde fişek vardı.
Neredeydi?
Abi önümüzde ne?
Aha tam önümüzde.
Aa şurada.
Sanki bu kadar uzak değildi ya.
N'de?
Ha, tam önümüzde aynen.
Şurada şurada. Şurada şurada.
Ben uzak oynayabilirim. Bende 8x var.
Barış tam burada dur. Mavileri herkes hazırlasın.
Burada dur aslında.
Galiba. Arabanın içinde adam mı var?
Buradan mavi yetişmez.
Yokmuş.
Arabanın içinde ben de adam gördüm de. Ya da bunlar gittiler.
Direkt arabayla gezelim.
Bak dağınık dağınık gidiyoruz şu anda. Toplanalım.
Ben arabayı alıyorum ya.
Tamam.
Burada kimse...
Bunlar tuzak yaptı Emre abi. Bence gitmeyelim o drop'a.
Bunlar fişeğe gitmiş olabilir mi?
Bence de.
Ya şeyin içindeler. Shelter'ın içindeler şu anda. Zaten burada bir şey
Hayatın içi boş, ses
Bak
bırakmamışlardır yamyam.
alamıyorum.
bakalım Emre abi ne var? Var mı?
Burada hiçbir şey yok.
Bunlar bence droplara gitti.
Şuradan seviye 1 yeleği alalım mı?
O kadar mı düştük be seviye 1?
Kanka yelek bulamadım ya.
Zıplayın gidelim.
Beyler gitmeden bana bir mermi atın. Barış burada dur. Bir mermi alayım ondan sonra.
Nereye attı?
Kanka attı. Pochinki'den atmışlar.
Aa yo yo şey değil. Tamam tamam, daha iyi daha iyi.
Baran sen de at. Uğur kim attı bu mermi?
Attım abi ben.
Ha.
94 tane attım.
Tamam yeter o kadar. Eyvallah.
65 tane attım lan, 65 tane attım yere.
Dur. Tamam aldım onu da.
Evet.
Hadi. Basalım.
O seti çekmeden şey yapalım. Alalım. O eve tepeden oynayalım soldan beri.
O tam ortadan atmışlar.
Aynen.
Buraya atacağız da.
Kafama atıyorsun.
Tepeye mi çıkayım? Basalım ya.
Tepeye çıkma.
Tamam. Sal burada.
Aha adamlar oradalar.
Lan sağa gösterme.
Gördüm adamları. Drop aldılar ya.
Bu duvara oynayalım. Bu duvardan oynayalım. Güzel. Arabayı alıyorum ben.
Aynen çok iyi.
Al abi.
O 3 kişi oldu da.
Bir düştü.
Helal.
Öldü.
Bekle bekle. Ev şey attı.
İki düştü. Bas bas bas. Tek
Helal.
Yukarı bir kişi daha geldi.
kaldı ev. Yukarısı tek kaldı. Bas.
Bomba varsa bomba at. Adam görünüyor. Molotof var mı?
Bomba yok. Tamamdır, bitti. Güzel.
Helal.
Elinize sağlık.
Herkesin eline sağlık.
Emre abi mama squat attı. Abi alacağım mı M4'ü? Aldın mı ben?
Aa bir saniye, M4'ü ben M4'ü mü bırakmışım lan?
4x attım.
Ağaçlık çok kötü.
M4'ü bıraktım abi.
Dur M4'ümü alayım. Nerede benim M4'üm?
556 var mı acaba? Dönsem mi ben şeye?
Bir yerde al.
1, 2. Üçüncü nerede?
Kanka üçüncü nerede? Üçüncü burada bir yerde.
Var mı ya?
8'i daldık. Başka bir şey yok. Güzel oynadık. Bak burada 10 numara oynadık.
Fazladan dürbün olan.
Barış burada 6 var bu dropta almadılarsa.
8x vardı orada. Bu niye açılmıyor ha?
8'i ben aldım kanka.
Oo. Şey buradaymış ya. Hasılat.
Alamadılar ki drop'tan bir şey.
556 attım buraya. Dikey var mı acaba bu adamda?
Alsam ya.
Fazla olan var mı?
Neyi?
Ne var mı?
Enerjisi fazla olan.
Bakıyorum.
1
Gel
İlaç attım.
oldu.
atıyorum buraya. Attım. Attım.
İlaç da attım bir tane.
Hadi gidelim. Seri oynayak. Alan geliyor.
Arabaya geçelim.
Bende benzin yok.
Az kişi kaldı ya bu alanda ne?
Alanı nereye veriyor? Alanı karşıya verme ihtimali ne?
Barış. Sendeyiz.
5.
Benzin var mı orada Baran ya?
Yok yok. Oo, benzin baya kötü.
Benzin yok gibi.
Şurada sağda araba mı vardı?
Bizim şey değil mi?
Yoksa...
Aslında yoktu ya sanki.
Hadi be.
Aa, kötü oldu bu. Aha bitti.
Hmm.
Abi ben bir tane buggy buldum.
Beni sal alsana.
Tamamdır kanka, hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Aha benzin buldum. Şansa bak.
Aç iç bari.
Alsam mı?
İyi, alana ben yakınım zaten, direkt alana girerim buradan. Geleyim sizi alayım teker teker. En arkada Uğur mu var?
Ben varım da bu yolda araba olması lazım ya. Ben gelirken sanki gördüm gibi. Allah Allah.
Aha, araba orada.
Marked a location.
Bas abi.
Aa, araba oradaymış lan abi.
Barış yanından geçmiş am.
Oğlum bu oy niye renderlamadı?
Ormanda yayıla yayıla <laughs> gidiyordum. Nasıl yanından geçeyim kanka?
Şu drop'a gidelim bari ya.
Barış alanda zaten.
Bir tane kit atabilirim istiyorsanız.
Herkes canını falan fulllesin abi, ondan sonra da direktmen basalım.
Kalkan yok mu kimsede? Yok.
Dersin Emre abi.
Niye birimiz kalkan almadı lan? Ya şu tepedeler ya.
Location.
Araba sesi, araba sesi.
Araba var, araba var.
Aha adam aşağıya atladı.
Adam atladı aşağı. Bir dakika dur dur, birine vurdum ama şey yapmayın. Dur acele etmeyin.
Ben de vurdum.
Mavi at, mavi. Mavi at.
Çatıda.
Aldım birini. Aldım birini.
Gördünüz. Ha, onlar da bizi gördü.
Bomba atıyorum içeri. İçeri bomba attım.
4 kişi.
Oo.
Abi içeriye bomba attım, içeri girme.
Güzel güzel düştü.
İçeri girme, içeri girme, içeri girme, içeri girme.
Of.
Çatıda çatıda balkonda.
İçeride, dışarıda, dışarıda.
Patladım galiba.
Uğur sağımızdan geliyor. Sağımıza bakabilir misin?
Kanka bir saniye. Şu an can sarıyorum. Adam beni çok güzel görüyor. Çıkartmıyor.
Barış bir saniye, ben de hemen geliyorum. 3 saniye.
Bekle balkonda o ya. Barış bekle, acele etme dur.
Adam ne balkondasın? Dedim ya sağımızdaydı. Bu da öldü.
Bitti.
Bitti mi? Güzel.
Bitti. Bitti.
Güzel. 10 numara oynadık.
Yanan,
MK var, AUK var.
Bu hikayede kim yandı?
Hikayede yanan
Baran mı?
Alacak varsa.
sen oldun.
yanan, yanan.
Baran nasıl öldü ya?
Abi sana yardıma gelirken adam direkt şeyde duruyormuş. Orada öldürdüğün şimdi öldürdüğün orada bekliyormuş pusuda.
Baran'ı harcadılar Baran'ı.
Hiç fark etmedim. Bir de şu elektriği mi atmışlar ne atmışlar?
Ya o elektrik zaten kötü oluyor ya.
Gıcık gıcık şey yapıyor hala ya.
Ya o çok kötü bir şey ya. Bayağı gıcık bir şey ya.
Abi.
Son iki kişi. Alana gidelim. İki kişi kaldı zaten.
Aynen ha.
Şu kaskımı yenilesem aslında iyi olur da. Oo, kim sıktı lan?
Barış sıktı ya Barış.
Killer kaç? 9 var Emre abi de.
Kas yok mu kimsede onda ya?
4. Bende 6. Barış'ta 4. Bende 6 güzel kill var ha.
İyi bakalım.
24 kaçtı lan? 4, 8.
Hadi bakalım.
Hadi gel. Emre buna gel.
Geldim.
23 kill var şimdilik.
Harbi mi?
İyi.
Olacak işte kanka.
İlk video olarak güzel.
Yani yalnız bizim de mobil olduğumuzu belirtelim yani.
Aynen.
3 mobil bir emülatör oynuyoruz.
Evet.
<laughs> 3 mobil bir emülatör oynuyoruz arkadaşlar dedikleri gibi.
Emülatörlere karşı.
Uğur bakalım. Uğur telefon aldı.
Evet.
İnşallah düzelecek bundan sonrasında oynayışı. Baran zaten döktürüyor maşallah var.
Ben 8 alsaydım iyiydi.
Barış da öyle o şekilde döktürüyor. Hep bu şekilde oynayacağız arkadaşlar.
Bak en sevmediğim bak
Bir emülatör benim. 3 tane de mobil gireceğiz. Bakalım. Bakalım Fatih'e kasarken nasıl olacak? Çok zorlanacak mıyız göreceğiz.
Kesin.
şey diyeyim mi? En sevmediğim alan ya. Yemin ediyorum bak.
Aynen abi ya, bundan iki kişi bulmak.
Her yer ağaç şey yap. Şey yapma ya. Abi şaka gibi ya.
Abi vallahi.
Ben bir yelek alayım mı ya? Ne olur ne olmaz diye.
Al al.
Yok mu bir AVM'miz? Yokmuş. Devam.
Dur şu mavileri atsanıza sağa sola. Belki burada bir yerde yatıyorlar.
Aa, doğru söylüyorsun ya birader. Niye biz böyle oyalanıyoruz ki?
Çok işe yaramaz aslında.
Şu mantarda olma ihtimalleri kaç?
Arabayla gezek yine ya.
Ama.
Bunlar bizi tutacak. Pusuya düşeceğiz. Hain pusuya düşeceğiz.
Bunlar var ya.
Şu telefon şarjı sokayım bak.
Bak.
Emre abi geliyor mu?
Ya buradan çık.
Enemies ahead!
Of.
Aa.
Aa bak dedim.
Tamam.
Adam.
Ne yönünde?
Bir tane yedi.
Helal vurdu. Emre abiye sallamam son kere.
O mu attı sen Barış mı sen mi attın lan?
O attı o.
Bence adam atmış oluyor.
O
Aa evin oradayım. Mavi evin orada. Bak biri mavi evin orada. Açıkta.
Göremiyorum şu anda. O beni düşürdü.
Abi yatıyor adam ya.
O solda solda. Kanka burası güvenli.
Headshot yedi headshot.
abi sen.
Barış soldan geliyor. Of, bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Vur abi koruyor oğlum, bir şey yapma.
Oo bomba attı. Hadi be. Biri sağdan biri önümde.
Helal.
Sağdaki uzak, önümdekini alırsanız sağdakini alırsınız.
Helal helal
Helal,
Tamam güzel.
helal, kalır kalır.
helal. Kanka o orada bekliyor.
Görüyorsunuz adamı zaten.
Geliyor.
Abi kıpırdamasaydın ses vermeseydin.
Mantarım burada.
Barış bekle, bu güzel oynuyor.
Marked a location.
Gel. Sağdan geldi mantar.
Hadi. Haydi
Hadi be.
Oğlum ölme işte ya.
be.
Oğlum ölme işte ya.
Çok güzel, eline sağlık.
<laughs>
İyiydi. Bayağı iyiydi.
Vallahi kötü oldu. Şu oyunu birincilikle bitiremedik. Neyse, sağlık olsun.
He ya.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bu bir bilgisayar test videosuydu. Hani öyle bir kasma falan yoktu. Bundan sonrasında 18. sezonda Fatih'e doğru yolumuza devam edeceğiz. Bakalım göreceğiz neler olacak. Hepinize teşekkür ederim. Videoyu izleyip kanalıma abone olursanız ve bir like atarsanız çok mutlu olurum.